6. Sınıf 1. ünite konu tekrarına, Dilimizin Zenginliği ünitesine hoş geldiniz. İlk önce şiir bilgisi ve metin türlerini, sonra da noktalama işaretleri ve yazım kurallarını öğreneceğiz. Hepsini tekrar edeceğiz. Birinci ünitenin tamamı bu videoda arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şiir bilgisi ve metin türleri. Deneme. Deneme, yazarın herhangi bir konuyla ilgili düşüncelerini kesin sonuçlara varmadan aktardığı metin türüdür arkadaşlar. Mesela Denemeler kitabının yazarı Montaigne diye bir yazar vardır. Bu kitabında yazdığı bir sürü denemesi vardır. Hiçbir şeyi ispatlamaya kalkmaz. İnsana nasihat verme çabası da yoktur. Sırf düşünmekten zevk aldığı için yazar. Amacı bir bilgi vermek değildir. Zevkine öylesine yazar arkadaşlar. Mesela denemeyle ilgili şöyle bir soru sorabilir. Denemenin amacı bilgi vermektir. Yanlış. Ne dedik? Sırf düşünmekten zevk aldığı için yazar. Amacı bilgi vermek değildir. Zevkine yazar dedik. Anı, hatıra. Yeni bir türe geçtik. Anı, bir diğer ismiyle hatıra. Bir kimsenin başından geçenleri, tanık olduğu, duyduğu olayları veya durumları anlattığı yazı türüdür. Toplumun yaşantılarını, tarihi olayları yansıtması bakımından anı türü çok önemlidir. Gezi yazısı. Gezi yazısı herhangi bir kimsenin yurt içinde veya yurt dışında gezip gördüğü yerlerdeki toplumları, kentleri, yaşayışları, kültürü, edebi bir üslupla kaleme aldığı yazılara gezi yazısı, seyahatname denir. Mesela Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi buna en güzel örnektir arkadaşlar. Masal, olağanüstü olaylar ve kahramanların yer aldığı, genellikle bir varmış, bir yokmuş diye başlayan hayali anlatılardır. Yer ve zaman belirsizdir. Kahramanlar çoğu zaman dev, peri, cadı, padişah veya hayvanlardır. Genelde sonunda iyiler kazanır, kötüler kaybeder. Fable, insan dışındaki varlıkların hayvan, bitki, eşya konuşturulduğu kısa hikayelerdir. Ders verme, öğüt verme amacı taşır. Sonda kıssalan hisse, ders çıkarma vardır. Örneğin La Fontaine masallarında hayvanlar konuşur arkadaşlar. Fable, insan dışındaki konuşan şeyler varsa fable.
Mektup. Mektup bir haberi, bir dileği, bir duyguyu veya düşünceyi bizden uzakta olanlara iletmek amacıyla yazdığımız yazıya mektup denir. Mektuptaki anlatım özneldir. Kişiden kişiye değişir. Ancak mektubun planı ve dış yapısı değişmez. Mektup türü içerik bakımından üçe ayrılır. Özel mektuplar, iş mektupları, edebi mektuplar. Tiyatro. Tiyatro metni, sahnede sergilenmek amacıyla yazılan bir olayı veya durumu anlatan yazıdır. Tiyatro metinleri içerik bakımından üçe ayrılır. Trajedi, komedi, dram. Trajedi, izleyicinin korku veya acıma duygularını coşturmak amacıyla yazılır. Kahramanlık temaları hakimdir. Komedi, güldürmek ve düşündürmek amacıyla yazılır. Olayların ve yaşamın gülünç yönlerini yansıtan tiyatro türüdür. Dram, yaşamı daha çok acıklı yönleriyle yansıtır. Hikaye. Hikaye yaşanmış veya yaşanması mümkün olan olayların okuyucuya haz verecek şekilde anlatıldığı kısa edebi yazılardır. Hikayenin diğer ismi öyküdür arkadaşlar. Hikayenin unsurları var bir de. Olay ve durum. Her hikayede bir olay veya durum anlatılır. Olay veya durum hikayeleri ana gövdeyi oluşturur. Olay, hikayedeki kahramanın başından geçen durumlardır. Mekan var bir de hikayenin unsurlarında. Bunları ezberliyorsunuz. Hoca hikayenin unsurlarını nedir ve açıklayın diye yazar size, sorar yani net. Hikayenin unsurları ikinci mekan dedik. Hikayede anlatılan olayın geçtiği çevreye mekan denir. Mekan alışılan sıradan bir yerde olabilir, hayali bir yerde olabilir arkadaşlar. 3. Zaman. Devam ediyoruz hala hikayenin unsurlarına. Zamandayız şimdi. Hikayede olayın geçtiği zamandır. Bu zaman bazen belli bir tarih olabilirken bazen günün bir vakti veya mevsimin bir ifadesi olabilir. Mesela Nisan ayının pırıltılı bir sabahı, öğleden sonra güneş doğarken. Hikayenin bir diğer unsuru da şahıs ve varlık kadrosudur. Hikayede meydana gelen olayları yaşayan kişilerdir arkadaşlar bunlar. Hikayede bir de anlatıcı diye bir unsur var. Hikayeyi dinleyicilere anlatan kişidir. Anlatıcı türlerini öğrenelim. Herhangi bir durum karşısında takınılan davranış biçimine ya da sergilenen tutuma bakış açısı denir arkadaşlar. Şimdi hikayedeki anlatıcı türlerini öğreneceğiz.
Mesela yazar, anlatıcı, hakim bakış açısı var. Bunun bir diğer ismi de ilahi bakış açısıdır. Anlatıcı olayın dışında durur ve üçüncü tekil şahıs ağzıyla konuşur. Olayı detaylı bir biçimde bilir, hikayede kahramanın aklından geçeni, psikolojik olarak neler hissettiğini, her şeyi bilir arkadaşlar. Kahraman bakış açısı, olay ve durum eserdeki kahramanlardan birinin bakış açısıyla anlatılır. Anlatıcı birinci tekil ve çoğul ifadenin, yani ben biz ağzıyla da konuşur. Anlatıcı yaşadıklarını, bildiklerini, duyduklarını hisseder, anlatır. Ben diliyle de anlatabilir, biz diliyle de anlatır. Ben biz dili varsa bunun kahraman bakış açısı olduğunu, kahramanın ağzından anlatıldığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Gözlemci bakış açısını öğrenelim. Bu anlatım tarzında anlatıcı, kişilerin aklından geçenleri, psikolojik durumlarını bilmez. Sadece tanık olduğu, gördüğü olayları tarafsız bir biçimde yansıtır. Olayları üçüncü veya birinci tekil ağzından nakleder arkadaşlar bize. Şiiri öğrenelim. Duygu, düşünce, hayal ve olayların ölçü, kafiye ve ahenk unsurlarıyla anlatıldığı edebi türdür. Şiir, duygu düşünceleri en etkili biçimde yansıtır arkadaşlar. Şimdi şiirde konu, şiirde bütün anlatımların temelinde yer alan, üzerinde konuşulan ya da yazı yazılan her şeye konu denir. Ana duygu da şiirin bütününe hakim olan duyguya ana duygu denir. Dize, şiirdeki her bir satıra dize denir. İki dizeden oluşan bölüme beyit denir. Kıta, ikiden fazla dizenin oluşturduğu bölümdür. Tek dizeye de mısra denir arkadaşlar. Nazım birimleri var bir de. Beyit dediğimiz şey iki dizelik birime beyit denir. Dört dizelik birime dörtlük denir. 2-10 dize arasındaki şeylere de kıta denir arkadaşlar. Bunu da ezberliyorsunuz. Şimdi kafiye uyak var. Dizelerin sonlarındaki ses benzerliğine kafiye denir. Yarım kafiye de tek harf benzer. Mesela el ve al. Bir tek L harfleri ortak değil mi? Tek harf benzerliği var. Yarım kafiyedir. Tam kafiyede iki harf benzerliği vardır. Yol ve gol gibi. İkisinin de sonunda ol, yani iki harf benzerliği var. Tam kafiye. Zengin kafiyede de iki kafiyeden daha çok ses benzerliği vardır. Kalem ve alem sözcüklerinde mesela 4 tane ses benzeşiyor. Aynı hatta alem, alem. Bu zengin kafiye.
Redif dediğimiz şey aynı görevdeki ek kelime veya söz öbekleridir. Güle, sana güle, bana güle. Mesela aynı görevde ek kelime var, söz tekrarları, kelime tekrarları, buna redif deniyor. Şimdi bir de şiirin ölçüsü var. Hece ölçüsü denen şey dizelerdeki hece sayısının eşit olması. Aruz ölçüsü denen şey hece uzunluklarına dayalıdır. Daha çok divan edebiyatında görürüz bunu. Serbest ölçüde ölçüsüz yazılan şiirlerdir arkadaşlar. Şiir türlerini öğrenelim. Burası çok önemli. Hem sınavda hem okul sınavında çıkar. Lirik şiir, duygusal şiirlerdir. Sevgi, özlem, aşk işlenir. Epik şiir, kahramanlık ve savaşları anlatır. Pastoralde doğa, kır yaşamı, köy yaşamı anlatılır. Didaktik şiirde öğretici şiirler, bilgi ve öğüt verilir. Satirik şiirde de eleştiri yapan şiirler satirik şiirdir. Şimdi söz sanatlarını öğrenelim. Benzetme, diğer ismiyle teşbih. Bir varlığı başka bir varlığa benzetmektir. Örnek, çocuk aslan gibi çocuktu, cesurdu. Çocuk aslana benzetilmiş. 2. Kişileştirme yani teşhis sanatı. İnsan dışındaki varlıklara insan özelliği vermek. Örnek, rüzgar öfkeyle kapıları çaldı. Rüzgara insana özgü davranışlar vermiş. Mesela rüzgar öfkeyle kapıları çaldı diyor. İnsan gibi aynı. Konuşma, intak, insan dışındaki varlıkları konuşturma. Kedi bana, beni de sev dedi. Burada konuşma, intak yapılmış. Mesela abartma, mübalağa sanatı var. Bir olayı ya da durumu olduğundan çok büyük veya çok küçük göstermektir. Örneğin ağlarken gözlerinden sel gibi yaşlar aktı, abartmış, mübalağa yapmış. Tezat, zıtlık, birbirine karşıt duygular ve düşüncelerin birlikte kullanılması. Örnek, gülerken ağlıyordu içten içe. Hem gülmek hem ağlamak, yani zıtlık, tezat yapılmış burada. Seslenme, hitap. Şiirde ya da sözde birine seslenme. Ey güzel ülkem, sana feda olsun canım. Seslenme sanatı yapılmış. Ey güzel ülkem diye sesleniyor. Nida, sesleniş. Ey, hey gibi kelimeleri kullanmak. Örneğin, ey mavi deniz, huzur ver bana. Dolaylama, bir varlığı özelliğiyle anmaktır. Aslanlar diyarı, Anadolu'yu anlatıyor. Beyaz perde sinemayı anlatıyor dolaylı bir şekilde. Kinaye, hem gerçek hem mecaz anlama gelecek söz söylemek. Örnek, ayağına taş değmesin.
Tenasüp, uygunluk. Birbiriyle ilgili kelimeleri bir arada kullanmak. Gül, bülbül, bahar, çiçek, yaprak bunlar alakalıdır. Tenasüp, uygunluk var burada. İstiare, eğretileme. Sadece benzetilen ya da benzeyen kullanılır. Örnek, cömertlik deniz gibidir. Deniz, cömertliğe benzetilmiş. Şimdi de tekrar var. Aynı sözü ahenk içinde tekrar etmek. Gel, gel, ne olursan ol, yine gel. Burada da tekrar sanatını görüyoruz. İki defa gel gel demiş mesela. Sözcükte anlam. Bu ayrı bir ünitede öğreneceğiz bunu ama kısaca burada öğrenelim. Sözcükte anlam, kelimelerin tek başına ya da cümle içinde kazandığı anlamları inceleyen konudur. Bunu ilerleyen ünitelerde işleyeceğiz. Burada kısacık bir öğrenelim arkadaşlar. Gerçek anlam, kelimenin akla ilk gelen, herkesce bilinen sözlükteki anlamıdır. Örnek, elma çok faydalı bir meyvedir. Elma ilk anlamında kullanılmış. Mecaz anlam, sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak farklı bir anlam kazanmasıdır. Örnek, bu haber yüreğimi yaktı. Mesela gerçekten kalp yanmaz, mecazi kullanıyor burada. Zaman su gibi akıp geçti. Yine mecaz kullanım var. Yan anlamı öğreneceğiz. Bir kelimenin gerçek anlamından biraz uzaklaşarak yeni anlam kazanmasıdır. Masada dört ayak var. Gerçekten ayak insanda olur. Masa ayağı yan anlamıdır ayağın. Göz kapağı mesela yan anlamdır. Gerçek nesne değildir burada göz kapağı. Kapak nesne ismidir. Ama burada göz kapağı yan anlamda kullanılmış arkadaşlar. Bunu da aklımıza tutalım yan anlamı. Terim anlam, bilim, sanat, spor, meslek alanlarına ait özel ifadeler, anlamlardır. Örnek, üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. Üçgen, iç açı matematik terimi. Faul yapan oyuncu oyundan çıkarıldı. Spor terimidir. Somut anlam, beş duyu organıyla algılanabilen varlıkların anlamıdır. Örnek, bahçemizde kırmızı güller açtı. Gül görülebilir, koklanabilir. Somut. Soyut anlam, beş duyu organıyla algılanamayan duygu, düşünce, kavramlardır. Örneğin sevgi, dostluk, mutluluk insanı yaşatır. Sevgi görülemez, soyut bir kavramdır, elle tutulamaz. Soyut anlam budur mesela. Merhaba, bu kısımda birinci ünite noktalama işaretleri ve yazım kurallarını öğreneceğiz. Ve birinci üniteyi tamamlıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Nokta işareti. Nokta cümlenin sonuna konur. Kısaltmaların sonuna konur. Mesela dr nokta doktorun kısaltmasıdır. Sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. Birinci, ikinci, üçüncü. Saat ve dakikayı ayırmak için konur. 9.15'te.
Virgül. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcüklerin arasına konur. Ali, Mehmet, Ayşe ve Fatma. Pazardan elma, armut, portakal aldım. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Umduk, bekledik, gördük. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra kullanılır. Adana'ya yarın gideceğim, dedi mesela. Şimdi de iki nokta işaretini öğrenelim arkadaşlar. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Ünlü yazarlarımız Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Halide Edip Adıvar. Açıklama yapmadan önce konulur. 3 nokta. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Beklememi söyledikten sonra bekledim ama 3 nokta. Alıntı yaptığımızda başta, ortada, sonda alıntılanmayan kısım için kullanılır. Nokta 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 derken şehrin ötesinde yağmur başladı. Soru işareti. Soru eki veya sözü içeren cümlelerin sonuna konur. Ne zaman tükenecek bu yol? Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlenin sonuna konur. Mesela memur soruyor bize, adınız? Bilinmeyen, kesin olmayan tarihlerin yanına yazılır. Mesela Yunus Emre 1240 soru işareti demiş ya, orada 1240 yılında doğduğundan emin değiliz demek o. Ünlem işareti sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşırma duygularını anlatan cümle veya ibarelerin sonuna konulur. Aşk olsun, eyvah! Seslenme, hitap ve uyarı cümlelerinden sonra da konur. Ordular, orduya sesleniyor. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. Alay, kinaye, küçümseme için de kullanılır. Diyor ki bizim çok neşeli öğretmenimiz geldi. Orada öğretmenin aslında ne kadar neşesiz ve sıkıcı olduğunu vurgulamak için kullanıyor. Alay yapmış, kinaye yapmış yani. Tırnak işaretini öğrenelim. Başka bir kimseden veya bir yazıdan aktarma yaparken alıntılanan sözler içinde tırnak içine alınır. Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiştir. Tırnak içine aldık. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Yeni bir barış toplantısı başladı. Kesme işareti. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Esin'e, Ahmet'in. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Mesela Türk Dil Kurumu'ndan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki gibi eklerden sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Türklük, Türkleşmek gibi. Kesme işareti kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Mahmut Efendi'ye, Enver Paşa'ya, Türk Dil Kurumu Başkanı'na. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için de kullanılır. TBMM'nin, ABD'de demek için mesela. Uzun çizgi, bir satırda, bir yazıda karşılıklı konuşmaları belirtmek için uzun çizgi kullanılır. Uzun çizgiye konuşma çizgisi de denir. Uzun çizgi, Ahmet ne dedi? Uzun çizgi, tam olarak hatırlamıyorum. Böyle konuşmaların başına yazıyoruz arkadaşlar. Uzun çizgi konuşma çizgisi demek. Yay ayraç öğrenelim. Cümlede herhangi bir sözcük ya da durumla ilgili yapılan açıklamalar yay ayraç içine yazılır. Yay ayraca parantez de denir. Atatürk Samsun'a gittiğinde açıklama 19 Mayıs 1919, 38 yaşındaydı. Yazımı karıştırılan sözcükleri öğrenelim. Şey sözcüğü her zaman ayrı yazılır. Her şey çok güzel olacak. Her sözcüğü herhangi ve herkes sözcüklerinde bitişik yazılır. Diğer tüm kullanımlarda ayrı yazılır. Her gün, her şey bunlar ayrıdır mesela. Birkaç, biraz, hiçbir sözcüklerinde bir daima bitişik yazılır. Birkaç konuyu bitirdim. Bir gün ve hiç kimse sözcükleri her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Bakın buradaki şeyleri tane tane ezberlemeniz ve karıştırmamanız gerekiyor. En çok sorulan şeyler bunlar. Kısaltmaların yazılımı. Kısaltma bir sözcüğün ve terimin veya özel adın içerdiği harflerden biri veya birkaçıyla daha kısa olarak ifade edilmesidir. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her sözcüğün ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. TBMM, TDK. Gelenekleşmiş olan Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kısaltmaları dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Bakın TC'de nokta kullanılıyor arkadaşlar. Bir de Türkçenin kısaltması T'de kullanılıyor. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. Metrenin M, milimetrenin milimetre. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde sözcüğün okunuşu esas alınır. Santimetre y, kilogram dan. Büyük harflerle yapılan kısaltmada da kısaltmanın son harfi dikkate alınır. THY'de, TRT'den, TL'nin örnekleri mesela. Burada son harfi dikkate aldık ve söylemine göre kullandık.
Bağlaç olan DDA'nın yazımı. Bağlaç olan DDA ayrı yazılır. Kızı da geldi, kuzeni de geldi. Durumu eniştesine de bildirdi. Gidip de gelmemek vardı. Ya da ifadesindeki da her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Ya da hep ayrı yazılıyor, unutmuyorsunuz. Soru eki mimu'yu öğrenelim. Sen de mi geldin? İnsanlık öldü mü? Bunlar ayrı yazılıyor soru eki. Soru ekinden sonra gelen ekler bu eke bitişik yazılır. Okuyor muyuz? Çocuk muyum? Bakın mimu'dan sonra ek gelmiş ama biz bunları da bitişik yazıyoruz arkadaşlar. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Bilmem ki, demek ki. Şimdi bir de şu ifadeler var. Bunlar o kadar kalıplaşmış ki hep bitişik yazacağız. Belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, sanki. Şüphe ve pekiştirme görevi gören ki soru böyle ayrı yazılır. Sözü ayrı yazılır. Ders bitti, zil çaldı mı ki? Seni öyle göreceğim geldi ki. Şüphe ve pekiştirme görevi görüyorlar. O yüzden ayrı yazdık arkadaşlar. Cümleler büyük harfle başlar. Nokta, iki nokta, üç nokta, soru işareti, ünlem işaretinden sonraki ilk sözcük hep büyük harfle yazılır. Özel isimler büyük harfle başlar. Kadıköy, Cahit Sıtkı Tarancı. Özel adlardan yapım ekleriyle türetilen sözcükler de büyük harfle başlar. Ankaralı, Türklük, Fransızca. Kişi adlarından sonra kullanılan akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle yazılır. Mehmet abi, Hasan dayı örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar. Mekan, köprü, anıt, meydan, mahalle, cadde ve benzeri adları karşılayan sözcüklerin hepsi büyük harfle yazılır. Topkapı Sarayı, Ümit Burnu. Kurum, kuruluş adları büyük harfle yazılır. Marmara Üniversitesi, Radyo Televizyon Kurumu gibi mesela. Eser, kanun isimleri büyük harfle yazılır. Kaplumbağa Terbiyecisi, bu bir resim arkadaşlar. Eser yani sanat eseri. Düşünen adam, heykel, bunları büyük harfle yazıyoruz. Bayramlar ya da özel bir günü gösteren sözcükler büyük harfle yazılır. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı gibi mesela. Millet, devlet, ırk, dil, din, mezhep adları büyük harfle başlar. Arap, Türk, İngiliz, Fransız örneğin. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. 1 Eylül 1982 gibi. Yön adları özel ismin önünde kullanılırsa büyük harfle, devamında kullanılırsa küçük harfle başlar. Kuzey Amerika, Amerika'nın kuzeyi. Bakın ikisinde de farklı. Önünde kullanılırsa ayrı, büyük yazılıyor ama sonra kullanılırsa Amerika'nın kuzeyinde olduğu gibi küçük yazılıyor. Dünya, güneş, gezegen isimleri dışında, bu anlam dışında kullanıldığında küçük harfle başlar. Eğer gezegen anlamı yani terim ifade ediyorsa da büyük harfle başlar.
Dünya güneşin etrafında 365 günde turunu tamamlar. Burada büyük çünkü terim ve uzay terimi, astronomi terimi. Haberi duyunca dünya başına yıkıldı. Burada küçük çünkü güneşle, gezegenle bir alakası yok burada arkadaşlar. Sayılar harflerle de yazılabilir. 1000 yıldan beri 14 gün. Birden fazla sözcükten oluşan yazılar, sayılar ayrı yazılır. 200, 365, 1245 mesela bunların hepsi ayrı yazılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birden fazla sözcükten oluşuyor. Bitişik yazılan birleşik sözcükler. Birleşik kelime oluştururken ses düşmesi veya ses türemesi varsa birleşik yazılır. Affetmek, hapsolmak, hissetmek gibi. N, N, R, M, M sıfatıyla kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Ağaç kakan, can kurtaran. Görülen geçmiş zaman ekiyle, d, d ile yapılan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Gece kondu, imam bayıldı gibi. Somut olarak bir yer bildirmek koşuluyla son sözcüğü üst, üzeri, alt olan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Akşam üzeri, akşam üstü. Hane sözcüğüyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Çayhane, kahvehane, yatakhane. Yardımcı fiillerle kurulan birleşik fiillerde ses olayı yoksa ayrı yazılır. Kontrol etmek, kabul etmek, sakin olmak. Anlam değişikliğine uğramadan birleşen sözcükler ayrı yazılır. Kılıç balığı, çalı kuşu, uğur böceği, at sineği. Durum, olay bildiren birleşik sözcükler ayrı yazılır. Güneş tutulması, baş ağrısı, karayolu. Bilim ve bilgi sözcükleriyle kurulu birleşik sözcükler ayrı yazılır. Anlam bilimi, dil bilgisi, dil bilimi, yer bilimi, bilim ve bilgiyle kurduklarımızı ayrı yazıyormuşuz arkadaşlar. Bu bölümde 6. sınıf noktalama işaretleri ve yazım kurallarını öğrendik. Bol bol ezber gerektiren bir soru, konu. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.